Ve ve şehru sabr, Ramazan-ı Şerif sabır ayıdır. E çünkü oruçlu yemekten, içmekten, e, yeni evlenenler veya işte hanımına çok düşkün olanlar e, efendim e, cinsel münasebetten e, kendilerini geri tutuyorlar. E, bunu herkes şu anda ne var ya iftardan sonra zaten serbest diyebilir ama işte bu gençlerde başına vurma meselesi vardır. O aklına başına vurduğu zaman e, onun tabii e, Allah korkusundan ve halbuki eşidir, helaldir, bir şey sorun yok. Kadın hayız da değil. Ama e, oruçluyum diye buradan kendisini geri çekiyor. Onun için Allah-u Teala bunu e, hadis-i kutsi'de beyan ediyor. Sahih hadis Buhari'de de var. Yede'u ta'ame ve şerâbe ve şehvetehu min ecli. Es-savmu li ve nezibi. Kullu amel ibni Adem'e lehu illasiyam. Adem onun her amelinin karşılığı belirlenmiş, kat sevabının e, başı var, sonu var. E, ve mükafatında vaat edilen ecirler var. Ama oruç müstesna. Çünkü o bana, benim için yapılıyor. E, namaz da onun için kılınıyor. Zekat da onun için veriliyor. Ama işte oruçta bir hassa var diyor. Onda riya olmuyor, şey olmuyor. E, çünkü namazda gösterişe girebilirsin. Zekatta ne cömert adamlar demişsin. Oruç tutuyorsun. Efendim, milletin göreceği bir ibadet şekli değil. Yani oruç tutmak görülen bir şey değil. Hac gibi, umre gibi, ihrama giymek gibi, namazda işte rükû secde gibi belirtisi yok. Onun için yede'u ta'amehu ve şerâbehu ve şehvetehu min ecli. Yemesini, içmesini, şehvetini benden sebep terk ediyor. Şimdi burada mesela hep sen niye bu konuya temas ediyorsun? Ya kardeşim sen şimdi benim gibi pili bitmiş olabilirsin. Ya ondan sonra veyahut da canın e, eşini çekiyorsa da efendim orada bir kontrollü hareket edebilirsin. Ama gençler, yeni evlenenler e, hakikaten efendim e, onu daha iyi bilirler. Kuvvet yerinde olanlar, işte başına vuranlar. Ha, onun için Allah-u Teala şimdi hadisi kutsi'de bunu söylüyorsa burada bir adamına göre önemseyen yer. Kimini yemek etkiler, kimini susuzluk etkiler. Öyle şimdi adam hiç yemek aramıyorum ama diyor, susuzluktan berbat olmuş, ciğerlerim parçalandı, ağzım kurudu yapıştı diyor. Ben öyle işte şeker hastaları oruç tutarken bütün dudaklarımın paramparça olduklarını bilirim. Ağustos sıcağında. E yani kimini susuzluk etkiler. E kimi şehvetten, adam diyor ki ya yemek içmekten umurumda değil de işte kafama vurdu diyor. Yani helal eşiyle. Ama tamam da oruçluyum diye geri duruyor işte. Hadisi kutsi onun için şehveti diyor. Sen şimdi hoca sen de e, niye bu konulara ikide bir giriyorsun? <laughs> Ya kardeşim hadise mana verirken anlatmak zorundayım yani. Seni beni alakadar etmeyince de milleti nasıl bilirsin kendim gibi yapma yani. Efendim min ecli benden sebep diyor şehvetini terk ediyor. Yemesin içmesin. Onun için mükafat da bana ait.
Bu hadis-i şerifte buyuruyor. Şimdi burada ne buyuruyor? Ramazan sabır ayıdır. Ve sabrı sevabul cennet. Sabrın sevabı ise cennettir. Aşağı kurtarmaz. E, bu sabrın e, yemekten uzak durmak, içmekten uzak durmak, şehvetinden uzak durmak. E, bununla birlikte mesela sana diyor ki oruçlu gününden oruçsuz günün eşit olmasın. E, boş konuşmalar yapma. Patırtı gürültü çıkartma. Sokaklarda ona buna bağırma. Dedikodu, gıybet, namahreme bakış, e, harem, e, şehvetle nazar, yalan yere yemin. Bunlardan uzak dur. E bunlar zaten günah. E zaten günah ama işte oruçlu olursan kalkanı daha çok deldiriyor. Sevabını iptal ettiriyor. E bunların hepsi ne istiyor? İlaveten sabır istiyor yani. Sabır üstüne sabır. Normalde biz hiç içki içmeyen, kumar oynamayan, zina etmeyen e, bir adamlarız. Ama yalan da konuşmam ben hiç. Ama gıybet öyle bir şey ki acayip bir, bir, bir durum ya. Yani gıybet etmeyen hemen hemen adam kalmadı ya. Şimdi parmaklarla göstereceğiz. E, Zavendikli e, Mustafa Efendi hocamız, Allah rahmet etsin, kabrini nur etsin. Resul hocamın hocası. Yani gıybet etmez ve yanında da ettirmez. Bunda, ondan başka bir hoca, bir tek hoca, alim, şeyh, yani duymadım, görmedim, bilmedim. Efendi Hazretleri müstesna bir şahsiyet. O zaten e, onu demeye, istisna etmeye herhalde gerek yok. O tabii fasığın gıybeti olmaz sırrı var. Adam şeriatsızlık yapıyor. Veyahut da işte sapıklar falan onları onun yanında konuşurlar. O onun derdi din. Onu bilmesi lazım. Ona göre ona reddiye yapıyor falan. İslahı için çağırttırıyor falan. Onun konumu farklı. Onun konumu farklı. E ama nefsi için, şahsı için yani haram olan gıybete girecek hiçbir işini görmedim. Ama diğer hoca efendilerden, büyüklerimizden, küçüklerimizden, ekranlarımızdan arkadaş sen bunun neresindesin? <laughs> Cübbenin içinde ben de varım dedi Nasrettin Hoca. Esas ben cübbe, cübbeliyim zaten. Cübbenin içinde ben de varım yani. Bu gıybet işi ne olacak yani? Ben de tabii nefsim, şahsım için pek biraz eski havalarım yok tabii. Ben de biraz ahirete doğru yaklaştığım için haddimi bir şey diyorum, dikkat ediyorum. İşte bu reddiyelerden dolayı mecburen tabii o şunu demiş, bunu demiş. Zaten videolarını dinliyorum, şey diyorum falan. Ona cevap vereceğiz, buna reddiye yapacağız falan. Hala vakit bulup reddiyeleri de tamamlayamadım. O Sinan Canan'a yapacağım yani onun ne e, dinden, imandan uzak bir adam olduğunu falan. Şey, e, delil lazım, şey lazım, konuşacağız, edeceğiz. Ondan sonra daha çok reddiyelik durum var. E bunlar tabii o noktada gıybete girmiyor. Çünkü milletin imanını çalıyorlar. Ve e, bunların ne konuştuklarını, ne şeyini dinleyip etmemiz lazım. E, aksi takdirde insanlar bunları Müslüman zannediyorlar. Maalesef İslami geçinen kanallarda hiç hassasiyet yok. Önüne geleni konuk alıyorlar falan. Burada insanların din imanı bozuluyor, deist ateist olmaları, bunların, bu çoğu bunların yüzünden. E, o konu ayrı. Ben de ekseri o konulara yönelik şey ediyorum da nefsim için pek şu aralar biraz daha takva olmaya çalışıyorum yani. Eskisi, eski havalarım yok.
Ama e şimdi normal Müslümanlar açısından senin ümmetle bir alakalı bir konun yok. Bir reddiyeci değilsin. İlmi bir çalışman yok. Bir ehl-i sünnet müdafası üzerine bir kaleme alacağın bir yazı yok. Bir, bir, bir yeteneği yani o noktada bir tarakta bezin yok. Sen şimdi ne konuşuyorsun onu bunu? Ama Allah için tabii o adamı Hoca Efendi'nin tebliğlerini onlara aktarmak için konuşuyorsan onda sevap bile alırsın. E yani ne gıybeti o? Üzkurul facira bimâ fî key yahzerun nâs. Hadis-i şerif. Facir, fasık. E bunlar facir, fasıktan beter. E bidat ehli, itikadı bozan adamlar. Bunları diyor anlatın ki buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlar ondan sakınsın. Bu ayrı bir dava. Ama e, nefsani e, olaylardan dolayı yok yan baktı, yere yattı, bana şu şöyle dedi, bilmem ne etti, ben bu adamı haz etmiyorum. Kıskançlıklar, hasetler yüzünden büyük gıybet o da oruçlunun sevabını iptal ettirir. Sabrın, yani onun için Ramazan-ı Şerif'te e, bayağı bir sabır lazım yani. Gözünü ayrı korumak, kulağını ayrı korumak, haramdan, gıybet, yalandan, işte dinlemekten, dinlemekten ben konuşmuyorum. E dinliyorsun. E, alet oluyorsun yani. Ben razı değilim diyeceksin. Çıkacaksın, meclisi terk edeceksin yani. Kaç para verdiler de oturuyorsun yani. Sen de efendim, oh iyi ki e, benim de haz etmediğim adamın aleyhine konuşuyorlar diyorsun. E, kendin katışmıyorsan bile ortaksın. Nasıl Kur'an okuyanla dinleyen sevapta ortak. Gıybet edenle dinleyen günahta ortak. Ramazan çok sabır ister yani. Frenleri sıkı tutmak lazım.